uyduramaz, ispatlıyoruz. Evet. yüz yirmi dördüncü ayeti kerime de yanlış. Bakara suresi yüz yirmi dördüncü ayeti kerime. Evet. Bir zamanlar Rabbi Hazreti İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamış. Hani ben Ramazan'ın nasıl bir insan olduğunu bilmiyorum da onu sınayacağım bazı işlerle. Sınamış. Bunlar Allahu Teala'yı kendi akılları gibi görüp, kendi aklıyla yarattıklarından habersiz olduğunu bilip, Hazreti İbrahim'in nasıl bir insan olduğunu sınayacak, Allah-u Teala da ona göre notunu verecek. <laughs> Sınama bu. Sınamanın gayesi bu. O da bu kelimeleri tamamen yerine getirmişti. Allah ben seni insanlara imam yapacağım buyurdu. İmam. Hazreti İbrahim de, bugün orada konuşmuştuk ya Fatih'in orada bak. Dedi ki biz de Hazreti İbrahim'in soyundan gelmeyiz dedi. İmam. Evet. Benim zürriyetimi de imam yap dedi. Hak Teala ben ahdime zalimler, benim ahdime zalimler nail olamaz dedi. Evet. Bunun doğrusu bir zamanlar Rabbi Hazreti İbrahim'i bir takım kelimelerle kendisini kendisine şahit tutması için imtihan etti. Ne güzel. Ben şimdi Ramazan'ı imtihan etsem, onun bilgilerini, benim bildiğimi, öğrendiğimi, öğrenmediğimi bana anlatacak ki, ben de onu kendisine şahit tutacağım. Bana geldiği zaman ben seni biliyorum, sen yaramazdın. Sen yaptıklarından benim emrimin dışındaydın demem lazım. O da kendini, ben senin dediklerini yaptım dediği zaman evet sen benim dediklerimi yaptın. Bu imtihan. İmtihanı kazandı. Çünkü sevap alacak ya. İmtihan olacağız. Ne diyor? Biz sizi bazen canlarınızla, bazen mallarınızla imtihan ederiz diyor. Ne gibi bu imtihanı niye yapıyor bizi bildi de? Kendimizi nasıl bir insan olduğunu hem kendimize gösterecek, hem etrafımıza şahit tutacak, hem de Allah bize şahitlik yapacak. Onun için bizi Allah-u Teala imtihana çeker. Bazen varlıkla, bazen yoklukla, bazen de canlarımızla bizi imtihan eder. Biz de vermiş olduğumuz ahde göre fıtratımızı oynar, orada yazdırmış olduğumuz senaryomuzu dünyada artist olarak senaryomuzu oynayarak yerine getirmiş oluruz. Programımızı yerine getirmiş oluruz. Evet.
Bir zamanlar Rabbi Hazreti İbrahim'i bir takım kelimelerle kendisine şahit tutması için imtihan etti. O da bu kelimeleri tamamen yerine getirmişti. Allah ben seni insanlara imam yapacağım buyurdu. Hazreti İbrahim de benim zürriyetimi de imam yap dedi. Hak Teâlâ benim ahdime zalimler nail olamaz dedi. Bu ayet-i kerimede yanlış olan yer şurasıdır. Rabbi Hazreti İbrahim'i bir takım kelimelerle sınamıştı. Allah Teala'nın bir kimseyi sınaması demek, onun geleceğinden ve ne yapacağından habersiz olması demektir. Değil mi? Seni sınıyorum nasıl bir insan. Halbuki Allah Teala Elestü bi Rabbukum hitabında insanlarla ahitleştiğinde her bir insanın arzu ve isteğini kendilerine kader olarak yazmıştır. Bu alemlerdeki bu alem bu alemler bu alemde bu alemleri de kıyamete kadar programlamıştır. Kıyamete kadar gelecek tek bir canlı yok ki biz onun ne yapacağını bilmeyelim dediği ayeti kerimesine göre ayeti kerimesine ters düşer. Halbuki Allah-u Teala'nın kelamı birbirini tekzip etmez. Allah-u Teala ahitleştiği bir insanla onun arzu ve isteğini kendisine kader olarak yazar da onun ne yapacağını bilmez mi? Bunun doğru yazılmış, yazılmış, yazılması lazım olan kelam şudur. Rabbi Hazreti İbrahim'i bir takım kelimelerle kendisine şahit tutması için imtihan etti. Evet. Şimdi kendisine şahit tutması, ben biraz daha açıyorum şimdi soruyu. Kendime soruyorum. Bana böyle sorarlar. O soruya ne cevap vereceksin? Orada kendisine şahit tutması için herhangi bir yazı yok. Yok, doğru. E niye yazdın? Parantez içerisinde yazdım. Ne demek bu parantez? Bak, bunun evveliyatı var demek. Parantezde bir daha soru var demek. O soruyu da sor, ben de sana cevaplayayım. Her birimiz Allah-u Teala ile ahitleştiğimiz zaman Rabbimiz bizim arzu ve isteğimizi kendi irademiz içerisinde bize baskı yapmadan, herhangi bir istibdat kullanmadan efendim kendi arzu ve isteğimizi bize kader olarak yazdı. İşte bizi imtihana çekmesi, kendimizin nasıl bir insan olduğunu Allah-u Teala'ya verdiğimiz ahdin nispetinde bu parantez orayı gösteriyor. O ahdin ispatını gösteriyor. Dersin burayı açarsın.
İşte kelimelerle kendisini şahit tutması için imtihan etti. Yani her bir kelimenin bir karşılığı var. Karşılıksız hiçbir şey açmıyor.